Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Tavuklara yemekten artan pilavdan verdik. Gördüğünüz gibi. Tavukların pilav keyfi. Biraz geri çekilelim, rahatça yesinler, horozumuz da gelsin. Tavuklarımızın hepsi bu arkadaşlar. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi. Bunlar tabakta arta kalanları yemeye geldi. Bunları kovuyor çünkü İstanbul tavuğumuz. Gördüğünüz gibi. Hemen tutabilirim ama elimde tablet olduğu için tutamadım. Tutamıyorum. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. O gri olanla benekli olan horoz arkadaşlar. Bir de şu kırmızı olan horoz. Diğerlerinin hepsi tavuk. Gördüğünüz gibi. Kara kızımız orada. Sarı kızımız da burada. Horozun arkasında. Gördüğünüz gibi. Kara kızla sarı kız. Şu tahtanın kenarında olan kara olana kara kız, şuna da sarı kız diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. Allah nazarlardan esirgesin. Diğerlerine geçelim arkadaşlar, kümedekilere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Annemiz ve cülükler. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. Kümemiz de bayağı bir kirlenmiş. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.